Kanalıma abone olup olmayı unutmayın lütfen. Like atmayı da unutmayın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü yaptığım işlerimizi gösteriyorum şu an. Videoya çekiyorum. Buradaki borular vardı. Boruları kestim. Komple. Yarın buranın betonunu dökeceğim. Duvar örmeye başlayacağız duvarını. Odaya çevirmeye çalışacağız hemen. Arkadaşlar şöyle ilerleyelim. Şöyle. Kümesimizin içini tekrar çekelim. Bugün follukların işlerini temizledim. Komple talaşlarını koydum tekrardan.
Kızdırma anasını satayım.
Eskiden hakikaten malımızı pazara götür. İlle bir simsar yakalarsan.
Ya ben nereden bileyim demiş abi.
Zeytinlerin dibini çok deşeliyorlar bunlar ya. Köklerini ortaya çıkartıyorlar bazılarının. Gezeklerimizi dökmüştük. Her ağacımızın dibine birkaç tane. Şöyle gezelim bir bakalım kümesimizin etrafını.
Kızlar ne yapıyorsunuz siz burada? Ne güzel ya. Kanalımın ismimi, ismini bu Yarıkkaya Rüzgarı'ndan düşünerek koydum. İnşallah iyi olur. Beğenirsiniz inşallah. Bilmiyorum. Bu tip şeylerde acemi olduğum için parkelerimizi de düşeceğiz daha. Bugün biraz da parke ayırmıştım. Ön taraftan arabamızı park ediyoruz. Park ettiğimiz yerden şuralardan veya da şuradan bayağı parke aldım bugün. İleriye doğru attım. <coughs> Birazdan tekrardan kümese gireceğim. Yemliklerini dolduracağım. Yemlikler biraz boşalmış bugün herhalde. Şöyle. Şöyle. Yemlikleri dolduracağım tekrardan. Aç kalmasınlar. Bugün sularını keseceğim. Komple içeriden damacalarını da boşaltacağım. Yarın sabah nasip olursa vitamin vereceğim. Çünkü bir hafta geçti vitamin vermiyorum.
Dalgada olunca
Tavukların sağlıklı olması için vitamin vermek zorundayız. Yoksa tavuklarımız sağlıksız olur, verimsiz olur. Daha buralarda çok işlerimiz var. Nasip olursa yapacağız hepsini. Şu şuraya duvar çekeceğim. Şuralara. Böyle kazmıştım hafiften ama tekrar yağmur otları falan getirmiş. Şu yukarıdan size bir İskenderun'un manzarasını göstereyim. Bak bak nereye gidiyor. Oraya yumurtlamaya gidiyor. Çevrili olmadığı için otların aralarına gidiyorlar bazen yumurtlamaya. Ama sıkıntı yok. Ne yapalım? Kısmet. Şöyle İskenderun'u biraz yakınlaştırayım da. İskenderun arkadaşlar burada. Evet. Daha birkaçına zibil getirmeyecek. Buralara zibil attık. Bunu atmamışız. Şu ileridekine daha koymadık. Getireceğiz daha birkaç tane, birkaç el arabası daha çekmemiz lazım. Şöyle. Çok iş var burada. Yapacağız Allah'ın izniyle yavaş yavaş. Kümesimin etrafını gezdiriyorum size. Yani taşlık her taraf. Kayalar var. Bak sınırı aşmışlar tavuklarımız. Aşağı inmişler. Yayılıyorlar. Şuna daha ileridekileri de göstereyim.
Araba sesleri geliyor. Otobanın üstündeyim, onun için. Araba sesi geliyor. Çardağım. Çardağımızı inşallah yaparsak hayırlısıyla. Hem yağmurdan korunacağız. Hem de güzel bir oturacak yerimiz olacak. Misafirlerimize, bize. Gün batımını da çekeyim de daha güzel olsun şöyle son dakikalar. Evet arkadaşlar. Bunları tel kazıkları yapacağım. Keseceğim. Tel kazığı yapacağım. altı metre bunun boyu. Şöyle tavuklardan da şey yapayım. Gözüküyor. altı metre. Şöyle. Bayağı uzun. Biraz hızlı çevirdim herhalde. Ne istiyorsun? Sınırımızı aşmışlar bak. Ta nerelerde geziyorlar. Diyorum ya, buralar çevrilmedikten sonra tam verimli bir yumurta alamayacağız. Biz onun bilincindeyim. Ama yapacak bir şey yok. Bitirene kadar böyle bazen salacağız. Kümeste tutarsak gezen tavuğun anlamı kalmaz. Komple gezdiriyor tavuklarımızı.
Wow. Allah bacak.
Evet. Sponsorlarımız var Allah'a çok şükür. Evet arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Herkes Allah'a emanet olsun.